Hepinize selamlar dostlarım, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine One Man Squad, yine bölgedeyiz abi. Şuradan güzel bir silah bulayım. Tamam, vektör olur.
Olur olur, yeriz yeriz.
Yani çok kalabalık gelmedikleri sürece hiçbir problem yok. Kanka bir saniye. Usta biri dışarı atladı. Bro dur dur dur. Oha, çok iyi baygın yaptım. Altından sıkan var. Buradaki de önümde ya. Tamam abi, mermi bitti. Yukarıdan sandığı açmam. Aa, silah buldum. Sen de bayıl kanka. Oğlum ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Bu birini mi vurdu? Galiba benim bu yakınımdakini bu arkadaş vurdu ya. Abi evet, ayak izi var. Baygın herhalde hala. Tamam. Çok güzel. Sakiniz, 10 numarayız, 5 yıldız arkadaşlar. Şurada da kill var, onu da alalım. Tamam. Bu arkadaşları lootlayalım. Abi çok harika bir başlangıç yaptık. Yine çok güzel bir başlangıç yaptık. Baygın var, çalmam lazım, dur. Vallahi çaldım. İnanamıyorum, her yer adam. Tamam, ver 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 ver, loot ver kanka bana. Abi. Ta orada birileri var. Tamam, bir daha baygın. Arkama biri geldi ya. Bro sen nereden geldin lan? Abi o da iyi yedi. Her yerde kill var arkadaşlar. Arkamdakini saldım, gidiyorum. Aha. Yapma! Yapma ya. Yapma kanka işte. Onu yapma bana ya. Şuradan var ya en az 20-25 kill'le çıkabilirdim arkadaşlar. Ama önemli değil. Direkt Pochinki atlıyorum. Yani oyunu buradan başlamışız gibi düşünün arkadaşlar. Direkt Pochinki ineceğim. İnşallah çok kişi gelir. Aha. Vallahi adam var. Tamam. Buranın alt katında. Buradan girdim. Ses vermeyeceğim. Yukarı çıksın. HS'si var. Öleceğim. Bay bay. Nasıl? Nasıl?
Nasıl yok?
Adam demek ki sağlam loot yapmış. İleriden sıkanlar var. Bunun ya. Allah konuşamadım. Bu vurduğumun arkadaşı kaldırma yerinde olabilir. Bunu kaldırmayı bekliyor olabilir. Çünkü ateş sesleri de var abi orada. Hemen seriden kitim basacağım, oraya doğru gideceğim. Araba geldi. Bro bir saniye bekleteceğim seni. Aha koşuyor. Bunun silah milah var mı? Var. Tamam. Kaç kanka. Ulan M4 ne kadar garip geldi. Kaçma kaçma. Kurban olurum kaçma.
Bu arkadaşım bize araba getirmesi çok güzel oldu. Oo, bir kapsül daha varmış lan bu. Muhtemelen bölgeden buraya kaçtı arkadaşlar. Bunun canlanma kartı da vardır. Aa yo, kapsülü kendi toplamış. Okey. Okey. Let's go bro. Buggy geldi. Oo, sağımda da adam var. Baba işler sıkıntı. Önce sağımı mı vursam ki ya? Abi önce şu binayı bir vuralım. O çatıya çıktı. Tamam. Biri baygın. Kanka bekle. Seni de bir çözeyim. Bakar mısın buraya? Ne olur. Bir üstte. Ah lan. Ah be Metapro. Ah be kardeşim. Tamam. Şimdi şu vatandaşlara bir hızlı oynayalım arkadaşlar. Oğlum ileride hala fight var. Kanka dur. Tamam, biri baygın. Diğeri nerede? Ya bunlar olmasa çok rahat oynayacağım da bunlar. Kanka darlama beni. Beni darlama. Tamam, onu da aldım. Çok güzel. Bir daha var tepesinde. Önümden gelen bot mu? Kanka çalarlar, dur. Çalamazlar. Kanka dur. Tamam. Çok güzel. Şimdi sıra sizde aslan parçaları. Allah, adam tam balkonda. Şuradan vursam şaşırır mısın? Kanka oradan nasıl vuracağım ki seni? Yok baba, gözükmüyor. Gözükmüyor. Şöyle vuralım. Şimdi kendi göstermiyor. Çok iyisin ya. Kanka göster. Abi bir tane çatıya indi ya. Tamam, bu baygın. Kanka bir bomba istersiniz ya. Ha? Canınız istiyordur be. Tamam, bir baygın, bir de kill çektik. Bir daha olmalı ama. Abi bunlar zaten iki kişi gelmişti. Arkadaşlar AFK kalmış, kurban olurum. Elektriğim mi gitti? Oğlum üzüldüm lan. Vallahi üzüldüm. Çok çok seriden devam arkadaşlar. Abi araba gidiyor. Önce arabayı vuracağım, sonra sağa döneceğim. Sağda da fightlar ama arabalıyı kaçıramam. Abi MS çıktı ya, ne oluyor? Oyun geri atıp duruyor. Hala gidiyor kanka, gitme ya. Benim bug'im senden daha hızlı, ben seni yakalarım ya. Kanka dur artık be. Buna çarpsam bir şey değişir mi? Değişmez. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Bir saattir kaçıyorum, kurban olurum. Ya arkaya dönmek istiyorum ama hazır buraya gelmişken şu bölgedekileri de bir temizleyelim. Kilimiz hala çok güzel. Çok fazla da adam var hala hayatta. Güzel bir kill çıkartabileceğimi düşünüyorum maç sonuna.
Lan. Ha, şansa bak. Tamam, çok güzel. Kanka senin arkadaşların vardır be. Vallahi bilemedim şimdi. Kimse sağdan soldan sıkmadı, bakmadı, ses de vermedi. Okey abi. Devam arkadaşlar. Keşke şuradan bir 2-3 kill daha çıkartabilseydim ama canımız sağ olsun. Aha. Bro pusuyor musun? Bak yanından geçtim. Grams. Aha gördüm. Çatıda yatıyor. Aa, arkadaşlar Sharon çağırdılar. Bu adamı hızlı vurmam lazım benim. Bu adamı çok hızlı vurmam lazım. Şöyle yapacağım. Abi buradan vururum. Oğlum ne pustun lan? Ne pustun be kardeşim lobide. Bu arada bu lobide şekil şukul yapıyordu arkadaşlar. Oraya koymadım çünkü gereksiz. Gidelim gidelim. Seri Pochinki'ye gidelim. Sharon çağırmışlar. İnşallah 4 kişilerdir. Aa, takım arkadaşlarını ayağa kaldır yaptı. Ölen arkadaşlarını canlandırdı. Çok iyi. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ya yanlışlıkla ekranı silerken çıka bastım. Nasıl becerdim onu ya? Lan bir ton da adam yaşıyordu. Rahat 40 kile gidebileceğimiz bir maçtı ya. Hırs yaptım 50 kilo oynuyorum lan. Hırs yaptım 50 kilo oynuyorum. Hadi bakayım. Geliyorum. Haydi bakalım bismillah. Hocam şöyle tatlı tatlı minnoş minnoş güzel bir oyun geçirmek dileğiyle. Yani bu bölgeyi çok sevmiyorum. Quarry tarafındaki daha güzel ama nedense kill rekorları da genelde burada oluyor, bilmiyorum. Hadi bismillah. Baba gel. Gel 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 gel. Aşağı atladı ya. Bro nereye nereye? Dur. Abi kilimi çaldı ya. Aa çalamamış. Bir an çaldı sandım, üzülüyordum az daha. Altında birisi var. Bro. Ne rushlıyorsun? Ne bir şey yapıyor? Helal helal helal, güzel. Ne rushlıyorsun derken adamı rushlaması da çok güzel oldu. Okeyiz arkadaşlar. Vallahi mis gibi biraz buradan free kill'leri kovalayacağım. Ondan sonra bölgeye girişimi yapacağım. De bize de free kill düşmüyor ya. Dur kanka. La bu birini bayılttı, bir dakika. Yapma bak. En sevmediğim şey. Bir saattir göstermiyorsunuz kardeşim. Ben piyasaya çıkınca hemen sıkıyorsunuz bana ya. Tamam. Bekleyin, geliyorum, bekleyin. Vallahi geliyorum. Ve oyalanmayın, sakin kalın, hemen geliyorum. Kaçma, kaçma.
Kanka kaç tane hiç dinlemiyorsun ki. Dinlesen belki bir şeyler düzelecek hayatında. Hiç dinlemiyorsun ki büyüklerinin sözünü. Arkadaşlar Uzi'ye geçiyorum. Uzi bana göre vektörden çok daha iyi. Hemen kiti basacağım, aşağı ineceğim. Çok kill var abi, devam. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Benim gerçekten artık psikolojim bozulacak. Yani şu kill alma uğruna o kadar hızlı oyun oynuyorum ki. Dur. Tamam, bu okey. Bu da okey abi. Aşağıda bir daha var. Onu da çözerken inşallah mermi yemem. Tamam. Hala mermi yemedim. Çok iyiyiz. Devam abi. Kanka rushlar mısınız be? Heh. Hep bir adım benden bekliyorsun. Seni görüyorum. Sana sıkmayacağım. Seni direkt patlatacağım. Çünkü bir bunny bombası. 2 kişilik bir bomba mı? 2 kişilik bir bomba. Çok iyi. 3 kişilik bir bomba mı? Ne diyorsun ya? Oğlum ne garip oyuncularsınız. 3 kişi ne yapıyorsunuz burada? Psikopat mısınız? Tamam abi. Mükemmel. Go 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 go. Yukarı go. Dur onu vurmayın. Buna şimdi bot sıkıyordu. Bot nereye gitti? Abi 15 kill çok güzel arkadaşlar. Abi bir daha sıkıyordu ya. Hayır bug'a. Ha bir an bug'a girdim sandım. Abi buna sıkan eleman nereye gitti? Kim vurdu ya? Bu aşağıda da bir ton fight oluyordu. Ben onları vurmadım ki ama. Arkadaşlar vallahi gram. Aa adam var. Bak ayak izi var haritada. Ulan ne pusucu adamsın ya. Ne pusucu bir adamsın sen öyle ya. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Şu yavaştan bir. Tamam abi. Sen var ya, sen var ya kanka. Ah o ayak izini de vermese demek ki beni burada kim vurdu diye götürecek. Gerçi götüremezdi, ben buraya girmezdim de. Devam abi, atlayalım arabaya gidelim. Boş muhabbete gerek yok. 16 kill 78 yaşayan. Abi arabayı çok kötü çarptım ama en azından bir kill'in önünde durduk. Öyle düşünelim. Okey. Yaptık 17 kill arkadaşlar. Devam. Toki'den de şöyle 3-4 kill çıkartırsam çok iyi. Aha bir daha. Bu maçın başında öyle çok fazla bot vurmadım. Bir iki tane vurmuştum galiba. Onun yanına bu iki tanesi daha eklendi. Güzel oldu. 18 kill'imiz oldu. 50 kişi yaşayana kadar, yani 50 kişi kalana kadar benim en az 2 kişi daha vurmam lazım. En az 20 kill yapmam lazım. 50 kill 45 kill istiyorsam.
Aha vallahi ateş sesi var. Neredesin la? Minili. Abi ah be ah be. Biraz daha erken gelsem şu kill'i de alacakmışım ya. Toki'de var mı kimse? Abi seri buggy ile Toki'nin yanına gideceğim. Varsa orayı da vuralım, yoksa Pochinki'ye devam. Abi buraya buggy kafa atmış da. Ya niye böyle MS sıkıyor ya, yapma. Pochinki'de buralarda bir yerde adam olmalı arkadaşlar. Aha. Vallahi ateş sesi, dur vurmayın. Kanka vurma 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 vurma, geliyorum. Oğlum vurma vurma beni, bana sık. Tamam. Gel. Gel kurban olurum gel. Abi kill rekoru kırarken en sıkıntılı olaylardan bir tanesi, ben hiçbir şey ne canıma ne mermime ne lootuma hiçbir şeyime dikkat etmiyorum. Bam güm kafa atıyorum. Onun dışında diğer bir sıkıntılı olay arkadaşlar, mevzu adam vurmak değil. Bakın adam vurmak değil. Mevzu adam bulmak abi. Bulamıyoruz ki kimseyi. Bulsak vuracağız zaten. O yüzden yani bot vurmuşum, gerçek vurmuşum. Bunları çok büyütüyorsunuz gözünüzde. Yapmayın kurban olduklarım. Adam çıksa onu da vuruyor zaten. Aha. Vallahi adam var. Kalabalıklar güzel. Kanka gel. Hadi lan. Baba ne yapıyorsunuz? Tamam. Diğeri nereye gitti ya? Biri kaçtı arkadaşlar. Kanka nereye kaçtın be? Sanki şurada. Oh hayır hayır hayır. Ne olur ölmeyeyim. Aa son anda yırttım. Son anda yırttım. Vallahi gidiyordum. Güzel, okey. Bak yanılabilirdim, burada ölebilirdim ama nereden anladım bu adamın oraya kaçtığını? Çünkü bu baygın oraya bakıyordu abi. Oyunu okuduk, oyunu okuduk, devam ediyor. Bu arada hile falan değilim. Şöyle ekranıma da bakabilirsiniz. Ne röntgen ne herhangi bir şey, hiçbir şey yok arkadaşlar. Devam. Ana ne avradını? Abi bunlar karşıya gidiyor. Abi bunların bir tekeri patlak he. Yattım, spreyledim. Oğlum. Hayır, adamın dibinde adam, mermi atamadım. Abi render mi almıyor? Adamlar gözükmüyor arabada. Okey, hızlı hızlı gidiyorum. Dibindeyken mermi atamadım. Adamlar 300 metreye gitti. ES body attım. Şaka gibi ya. Lan bu tek miydi? Ben bunları iki sanıyordum. Okey okey devam.
Abi adamlar Pochinki'de Sharon çağırmış ya. Ben geri dönüyorum arkadaşlar Pochinki'ye. Aha fight var la. Dur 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 dur. Önce burayı temizleyelim. Neredesiniz? Abi bunlar telden mi sıktı ya? En nefret ettiğim olay lan, ateş ediyorsunuz niye hemen kayboluyorsunuz ya? Aha arabadalar, gördüm. Hayda kalabalıklar. Vallahi kovalıyorlar. Tepedeki evde inşallah gelirler. Gelsenize. Yavaşladım, gelin. Tam geliyorlar arkadaşlar. Vallahi geliyorlar. Gelin kanka. Mutlu olurum. Şöyle bir bunny bombası çekelim. Bekle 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 bekle. Tamam. Sen de gel. Bir daha var. O da gelsin, o da gelsin. Bekleme yapma ticari. Oğlum nasıl? Bunlar iki miydi sadece? Tamam. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Abi Groza var. Groza'yı alalım. İşimize yarar. Let's go arkadaşlar. Military'nin içinde fight vardı. Oraya girelim seri. En az bir 40 kill'imiz var ya bu maç. Vallahi duydum. Aha bu çatıda da var. Bro dur. Aşağı atladı ya. Ne yapıyorsun lan? He? Doğukan bana öyle çıkılır mı? Kanka siz neredesiniz? Siz de bir gösterin hele. Göstermeyeceğiniz. Yine bir hızlı oyun. Yine bir hızlı oyun arkadaşlar. Ulan AVM'si var. AVM'yi alalım ya. Uzak killleri direkt tak tak çekeriz arkadaşlar. İşimize yarar. Kanka uy kalabalıklar. Kanka patla. Lan. Ya o. Duymadım ki bombanın sesinden. Adam bomba atınca aşağı inmiş ya. Aa güzel. Alan oradan geçiyor. Allah'ım çok mutluyum şu an. Direkt üstlerine inebilirim. Vallahi çok mutlu oldum. Şimdi bunlar benim lootumu alırken ben hemen arkada vurduğum adamı lootlayıp şak diye gireceğim oraya. Hocam bir saniye. Hatta uçmam varmış. Uçma kullanacağım. Lan. Ne oldu? Abo bunlar aralarında fightlıyor ya. Tamam. Siz bir kitinizi mitinizi basın abi, ben halledeceğim.
Ölmen lazım. Nasıl ölmüyorsun ya? Abi öldü diye bıraktım. İnanamıyorum. Cana bir bak ya, şaka gibi arkadaşlar. 1 kili var, 4 kili var. Canımız sağ olsun ya, vallahi ne diyeyim ki. Hocam bu video saylanmaz, bu video saylanmaz ama ya keyif verdi. Bir de bu videoyu neden paylaşıyorum? Bu videonun devamındaki videoda size söz vermiyorum. Şimdi söz verip tutmamak olmasın ama bu hafta içinde 50 kill videosu gelecek. Bak net söylüyorum abi, ben 1 vs 4 50 kill'i çıkartacağım. Kafama koydum, yaparım. Kendinize iyi bakın, like, abone yapıştırmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.